Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahbabınız Ender. Bugün sizlerle birlikte şu an gördüğünüz gibi e, Hypixel'de Skywars oynuyoruz. Daha fazla böyle videosunu istiyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. E, şimdi direkt başlayalım. Arkadaşlar bu videoda e, şu an team var, bir de normal var, bir de mega var, solo insane var, bir de normal var, sololar var. Bu videoda tanımadığım kişilerle insane moda gireceğim ve gerçekten tanımıyorum. Ee, şimdi bizim kitimiz Knight kiti var, bir de Hill. Knight seçelim arkadaşlar. Ee, başlıyor. Şimdi ben şunu şöyle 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 alalım. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Şöyle yolla arkadaşlar. Ee, şunu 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 şöyle alalım. Direkt şunu şöyle yapalım. Şunu giyelim arkadaşlar. Bizim adam maşallah. Item my have yazalım arkadaşlar. Ee, arkadaşım bana vere vere bunu mu verdin? Allah kahretmesin seni ya. Bayağı iyi. Evet arkadaşlar, bu arada e, beni desteklemek istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ee, have me item my have. Ee, yine yazalım. Arkadaşlar bu arada arkada ses gelirse kusura bakmayın. Ee, annem şu an öylesine güya konuşuyorlar. Babamın ses tonu biraz öyle. Ee, tabii. Alttan kuyu var, alttan geç. Hayır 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 hayır. Please please please. Şunu bir oklayalım. Şöyle bir ok daha. Şöyle Katniss mı geliyor? Katniss mı? Cat. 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 Hadi şuna Katniss atalım. Hadi. Arkadaşlar şu an her yerim çevrili. Her yerim. Abi hadi tamam. Adamların bayağı canını götürdük. Vurma vurma vurma. Please please please. Please vurma ya please. Hayır. Hayır. Fall damage'den. Arkadaşlar fall damage'den öldük. Abi. E, fall damage'den öldük arkadaşlar. Arkadaşlar yine buna tıkladık. Şimdi boom. Evet. Bu sefer e, Knight kitini seçmeyeceğim. Bu sefer diğer kitin ne olduğunu bilmiyorum. Onu seçeceğim. Ha o şeydi ya. Hani o iksirdi arkadaşlar. Ee, bu ne lan? What the hell? Başla başla. dört, üç, iki, bir, sıfır. Bu map'ten nefret ediyorum ya.
Yok, diğeri daha güzeli var arkadaşlar. Item have me dostum. Item have me. Item have me. Şu an arkadaşlar pek de güzel bir şeyimiz yok. Ee, şuradan ben şu adamı bir oklayayım. Ee, şöyle şuna bir ok atabildim. Ee, şunun hiçbir işimize yaramayacağı için şuradaki adamı şöyle bir oklasak mı? Yoksa şunu, yok şunu. Şunu şöyle. Arkadaşlar hop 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 ve hadi. Hop hadi. Yes, Katniss helal. Bravo yazalım şöyle adama. Arkadaşlar aha. Clean up best. Clean up best. Clean up best. Hadi Katniss mı geliyor? Katniss mı geliyor? Katniss mı geliyor? Şöyle Katniss mı geliyor? Hadi. Lan hadi. Hadi lan. Lan hadi ya. Yes. Hadi. Hadi. Abi sen şaka mı yapıyorsun ya? Gerçi bayağı iyi ya. Aha okumuz da kalmadı. Şimdi biz biplendik. I item have my yo. Şimdi ne yazdığımı da anlamadım. <clears throat> Şuradan bari blok kazayım ya. Harbiden ha. Ortaya gidelim arkadaşlar. What? Item. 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 Var mı? Item var mı? <clears throat> What item? Ne item'ı? Arkadaşım item, item. Minecraft'taki item. Biliyor musun? Bilmiyor musun? Aha şuradaki adamı kes atalım aşağı arkadaşlar. Ah. Ya çabuk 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 çabuk. Oh dame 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 dame. Ben neden onu orada harcadım ki? Of. Bu bölümde kazanabilirsek defansif oynadık biraz. Ok neydi la İngilizce'de?
Come. Abi kalp, bir kalp. Arkadaşlar. Aha. Uf. Ah, arkadaşlar bu ne ya? Abi sen şaka mı yapıyorsun? Abi. Abi. T. Go. Go abi, go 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 go. Lan go. Fuck you dead. Fuck you dead. Aha, chestler yenilendi. Chestler yenilendi. Hadi. Oh be. Arkadaşlar şu an hiçbir şey çıkmadı. Go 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 go. Dırıdın dın dın dırıdın dın. Dırıdın dırı dırı dırıdın dın dın dırıdın dın dın dırıdın dın dın. Dırı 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 dın dın. Arkadaşlar. Only beş minutes. Abi bizim adam ölmüş ya. Ya damn fuck is. Aha. Aha. Hayır. Aha. Aha. Come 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 is. Come is back. Whoa. Shit, I fuck is that? Arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Hepinize bay bay.